Burası ulaşılamayan on sekiz madencinin bulunduğu ocağa yaklaşık iki yüz metre uzaklıktaki başka bir ocağın girişi. Burada da tavanın yıkılmaması için salmalarla destek verilmiş. Ancak su basan ocakta bu salmaların yıkılıp tavanın da çökmesinden endişe ediliyor. Madenciler kömürü bazen kazma, bazen de kontrollü patlamalarla ocakların içerisinden çıkarıyorlar. Ayrıca tavanın da başlarına yıkılmaması için bu şekilde salmalar koyuyorlar. Ayrıca toprağın ve taşların da üzerlerine düşmemesi için burada da görüldüğü gibi aralara tahta parçaları da sıkıştırıyorlar.